Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Split'teyiz. Bakalım nasıl karakterlerle oynayacağız oyunu. Gösterelim piklerimizi. Güzel bir takım geldi diye düşünüyorum. Selam beyler.
Aleykümselam.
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 Herkes yerine gitti. Luck diye sanki anlaşmışız gibi. Çok güzel. Var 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 var. A koşun, A koşun.
Körler.
Abi hepsi girdi ya. Flash'ın nerede senin? O flash'ı atsaydın mükemmel olurmuş ya.
Attım da ben o kadar hızlı gireceklerini düşünmedim ya. Kör olmadılar.
Aynısı olabilir bu arada.
Giriyorlar.
Rampa sanki ama.
Körler.
Kanka önüme atlayınca sana sıktım ya.
Last player standing.
Seçil var mı? seksen vurdum.
Aa bende.
Dikkat et Jett.
Biri beni bekliyor ya.
Last player standing. thirty seconds left. Spike planted.
B dikkat.
A var, A W P. Cypher'ın kamerası da burada.
Döndüm.
Jett ve bu şey Cypher'ı gördüm. Reyna da burada. Saksı altı çok iyi. Smoke'larım var, alabilirsin. Helal be. Cypher burada. Reyna pikler misin? Aa döner mi ya?
Hiçbir fikrim yok. B oyunu büyük ihtimal. Heaven'dalar.
Hiç önündeler kanka hadi.
One enemy remaining.
Bir. Helal.
Hadi dahil vermeyelim. Çok zorlanırız.
Döndüm.
Ben de döndüm.
One enemy remaining.
O ne şimdi?
Göstermesene.
There.
Duvar arkası koyuyor.
Bu tarafta. Üstüme koşacak. Koşmadı. Ben buraya bakıyorum.
Here.
Burası bende. Helal. Hepsi burada, hepsi. Hepsi. Koşuyorlar site'a.
No charges left.
Helal.
Sage, Sage, arkamdan yiyor.
Altta saksı saksı saksı.
yedi. Hemen sol.
Kanka niye çaldın ya kili?
One enemy remaining. Long.
Kanka oyunda kill çalmak mı varmış? Yine A. Bir kişiydi bu. Fake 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 fake. Garajda. Cypher garajda.
Yukarıda yukarıda.
I know Last player standing.
Bir fake'im var. Altında, altında.
Remaining.
Helal helal helal, güzeldi.
I could see you hide.
Spike planted.
Here.
Garaja girdi burada.
Here.
Cypher.
No charges left.
One enemy remaining.
Cypher burada. Cypher buradaydı.
Oyna.
Helal oğlum al.
For you.
Onu çözün lan.
Help.
Araç. Hepsi koştu abi üstüme ya. Bir kere durdurma.
Thrifty.
They found my wire.
Ne vuramadım.
Last round in the half.
Drone kill.
altmış vurdum, altmış vurdum. Mitte mitte.
Ee, kuyu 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 çabuk gel çabuk gel.
There you are, you shit. Clone kill.
Here.
Koşun abi, site'a yerleş.
Yardır yardır abi.
Bir sayıda koş. Adam kaldı arkada.
İki tane Avon, iki Avon.
Cypher gel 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 gel. Şey düşman gel.
Healer down.
otuz vurdum Even'da. Tarayarak.
One enemy remaining.
Çok güzel. Back'ten tutmuş.
Kör at, kör at. Al kendini yak.
Blocking sight. No charges left.
altmış vurdum Even'da, biri ipte. İki Even var yani. Helal.
I don't
Alamadım ya. Okey.
Ses verdik at.
Enemy spotted.
Çok güzel üste. Vurdun onu Reyna üste.
Eyvallah.
Kaçtı. A koş, A koş, A koş, A koş. Bırak. Ben de işliyorum. Rampa dikkat. Arkamız dolaşmış olabilir. Nerede? Rampa. Kur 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 kur. Zamanı kazanalım.
Spike planted.
Hiç göstermeyin bak. Çok riskli.
Blocking sight.
One enemy remaining.
Manyaksın. O da senin tarafındaydı.
Jett de burada bir yerde.
Omun'un tarafı. Altında Omun. Helal. Şey var. E, Vandal var.
Aşağıda.
Girdim site'a.
Enemy spotted. Blocking sight. Clone killed.
Abi körüm ya. Temiz vurdun onu saksıda. Reload'da. Helal.
Dikkat et, Reyna'da beraber.
Sağ sol.
Ultiye bak Haven'a.
Tamam Heaven.
Ya abi.
Kanka biri
Abi A A.
Get out of my way!
vent ya.
B boş, B boş, B boş.
Site'da.
One enemy remaining.
İp var. Reyna sendeyim. Helalsin.
Helal.
Enemy spotted.
Çok güzel kör. Ulti açmış. Çok iyisin be.
Blocking sight.
Abi rampa değil ama. Site'de saksı altı, saksı altı.
One enemy remaining.
Bunu bilmiyoruz. Mid oynuyor genelde.
İp ip.
İp gelmiş.
Ya. Kur kanka sen.
You will not kill my ally.
Sağ. Ente ente.
Healer down.
Altta altta ip altı ip altı. Seri ama.
Atlayın lan hep.
Kaçtı. Site'da oğlum. Dirsek arkası bir şey yani.
Our spike's down.
C T'ymiş.
I have retrieved the spike. Cage trigger.
Garaj geldi garaj.
Last player standing.
Üstünde.
One enemy remaining.
Garaj.
Garajda adam.
Helal be.
Hadi
Sağda ventte.
Niye kalp? Ay, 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 ay.
Helalsin. Bak sağda.
Hadi be. İki kişi var.
Evet iki. Ne bekliyoruz abi?
Blocking sight. For you. Our spike carrier is killed.
Reyna da orada.
Arka geldi arka. A oyna lan.
Get out of my way!
Ha bomba orada. Mermim bitti.
I know exactly where you are. One enemy remaining.
Enemy spotted.
Last player standing.
Ananı ya, yetmiş sekiz. Hadi.
I got the spike.
Öldüm. Allah Allah tutmadı hesaplarım.
Spike planted.
İyi.
O ne lan?
O nasıl bir traptir ya?
Oğlum buradan gelir mi? Gelmez.
Deniyor olabilir şu an.
Bekle bekle sürüyor. Helal.
G G!
Attackers win.
Oley.
<laughs> Arkadaşlar çok güzel bir video ile karşınızdaydık. Hiç kimseyi de tanımıyorum bu arada. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. İyi oyunlar, iyi savaşlar. Demeden önce bir dakika. Artık pilatız. Hadi görüşürüz.